Merhabalar. Şimdi anneme geldim. Bunu da atalım çöp. Abim aldı beni. Onlar şimdi gitti gelini almaya. Alıp gelecek. Burada yemek yapacağız. Şunu da çıkartalım. Ayran. Ay. Ekmek. Ay. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Ne var ne yok aşkım?
Ha?
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Aa, ben sana bak ne aldım. Dur.
Ne aldın?
Bakalım olacak mı sana? Dur bir dakika. Bakalım olacak mı?
Pantolon mu?
Evet. Rahat edersin böyle dışarı falan çıkınca. Rahat rahat giyersin. Kot pantolon hem de bak ince kot yazlık. Nasıl?
İyi.
Bir dene ama anneciğim. Onu bir dene bakalım olacak mı sana? Yani çünkü bilmiyorum hani olur mu olmaz mı?
Oluyor.
Bir tane vardı çünkü. Bir tane tek kalmıştı. Onu bir dene aşkım.
Nerede aldın?
E aldım, sen ne yapacaksın?
<laughs>
Hediyenin nereden aldığını rast geldi, aldım öyle. Sen beğendin mi onu söyle.
Beğendim ben.
Bu pantolon gibi rahat giyip dışarı çıkabilirsin yani. Ama onu bir dene de ondan sonra anneciğim. Hadi gel bir denetelim sana nasıl olacak. Gel. Gel. Geç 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 geç. Geç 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 pantolonunu giydi. Beli nasıl?
İyi iyi, rengi de iyi.
Rengi de güzel. Beli de güzel. Rahat mı?
Rahat rahat.
Bakayım. <laughs> Bir dön bakayım. Dön. Oo, cepleri de var mı?
Ha?
Cepleri de var. Bak burada cepleri de var.
İki cebi var he.
Evet, kot pantolon. Çok güzel oldu. Güle güle giy aşkım. Oh, öpücüğümüzü de aldık. Güzel bir şekilde. Oh. Pantolon etekten daha rahat anne. Değil mi?
Evet.
Böyle bir yere giderken, gezmeye giderken.
Çok şık yani. Üstüne bir bluz. Bir bluzla falan çok güzel olur. Bak rahat. Her tarafın kapalı. Değil mi?
Ha.
İyi misin?
İyi, iyi mi?
Nasılsın? Çoluk çocuk nasıl?
İyiler, seninle öpeler. <laughs>
<laughs> Şimdi şey, bizimkiler gelecek. Beni geldiler aldılar ya.
Evde aldılar.
Evet. Cem de geldi, aldılar. Ondan sonra markete uğradık. Abim bir iki şey aldı yemeklik.
Evde aldı.
Hı hı. Ondan sonra şimdi şey gelini getirecek.
Ha?
Gelini getirecek.
Kimi?
Yaprağı yaprağı.
Ha.
Getirecek. Burada bir şeyler hazırlayacağız, yiyeceğiz. Beraber. O çıkarttığın tavuğu da yarın güzel içini içini yıkarsın anne. Haşlarsın, haşlama yap kendine. Tamam mı? Onu böyle bütün olarak haşla yersin. Olur mu? Sen niye tavuğu çıkarttın ki?
Ben ne bileyim?
Ama doğru bilemezsin ki, nereden bileceksin değil mi?
Ben, ben nerede bileyim?
Tabii doğru söylüyorsun. Neyse öyle yaparsın. Çünkü o bir daha buzluğa girmez. Çözülmüş ya. Hafif çözüldüğü için girmiyor artık buzluğa. Hı.
<laughs> Anne dayın doğan oldum.
He.
<laughs>
Vallahi iyi sevindim. Elim boş gelmeyeyim dedim. Aslında karpuz alacaktım. <laughs> Sonra bir tane karpuzu seçtim. O güzel değilmiş. Sonra bunu görünce dedim bunu alayım.
İyi yaptın vallahi.
Değil mi? İyi yaptım. İyi. Öyle arkadaşlar. Biz sohbet edelim annemle.
Ne var ne yok, durumun nasıl, ne yapıyorsunuz?
Anneciğim vallahi var ya hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. E, genelde evdeyiz. Sıcak ne yapalım? Sıcakta yapacak bir şey yok ki. Herkes gibi evlerimizdeyiz vallahi. Öyle işte gülüm.
Yana yana gidiyor.
Arkadaşı gelmişti ya buraya.
Hı.
İşte arkadaşının yanına gezmeye gidecek Kıbrıs'a.
Beş gün.
Bilmiyorum ki beş gün mü, bir hafta mı onu ben bilmiyorum.
Beş gün, beş.
Öyle mi?
Altı günü dönüyor.
Hmm.
Altıncı günü dönüyor.
E bir tatil yapsın. İki senedir tatil yapmıyormuş anne. Tabii tabii genç yani gençler öyle gezecekler.
Geçsin geçsin.
Değil mi? Gitsin gelsin sağlıkla.
Arkadaşı çağırmış, davet etmiş.
Yesin.
Tabii o geldi ya buraya. O, sonra o gidince demiş ki sen de demiş benim memleketime gel, Kıbrıslı.
Kırmızı.
Hı hı.
Ona yeri ayrılmış mı?
E tabii. Sen şeyi biliyor musun anne, Kıbrıs Savaşı'nı hatırlıyor musun?
Ha?
Sen Kıbrıs Savaşı'nı hatırlıyor musun?
Yok.
Aa, hiç duymadın mı? Ben doğduğum zamanlar Kıbrıs'ta savaş vardı.
Yok. Ha.
Hatırlıyor musun hiç? Hani Ecevit vardı, Karaoğlan. Herkes tabii, hani herkes ona Karaoğlan diyordu Kıbrıs Savaşı'nda.
Ecevit, Ecevit. Yok ha.
Hiç hatırlamıyor musun?
Yok.
Ha. Kıbrıs'ı biz kazanmıştık. Demek ki aklına gelmiyor.
Aklıma gelmiyor.
Tamam. Sen
Ben uyumadım ki. Ben bugün uyumadım.
sanki gözünün teki böyle biraz daha kapanmış, çok uyumuşsun gibi.
Yok yok.
Şöyle aç, heh, öyle gözlerini aç anne. Bak böyle böyle havaya kaldır. Şöyle kaşlarını hep havaya kaldır. Heh, açılsın. Tamam mı? Geceleri yatabiliyor musun?
Sıcak, nerede yatayım?
Ha,
Ya yuvarlanıyorum, gidiyor tarafa, dönüyorum o tarafa. Yatamıyorum ki.
sıcaktan.
Hı.
Ama sıcaktan kimse yatamıyor ki. Çok sıcak hava. Yarın yağmur yağacak.
Yarın.
Ha, öyle gösteriyor, bilmiyorum. Yarın yağmur yağacak. Öbürsü gün de yağacak. Ondan sonra yine sıcak olacak.
Yine sıcak olacak.
Hmm. Bu böyle Ağustos'un ortasına kadar devam eder. Ağustos'tan sonra kırılmaya başlar biraz biraz. Yavaş yavaş tabii düşer.
Düşer.
Aha. Bu çiçeğin hali ne böyle?
Kestim.
Ye.
Kestim.
Ama niye kestin? Ne güzel uzundu bu. Bakayım. Kel yapmışsın bunu.
Ben yaptım.
Ama kel yapmışsın.
Ha. Kel.
Bak o çiçek. O güzel büyümüş. Upuzundu. Niye kestin aşkım?
Kestim.
Kesme ama canı yanmıştır anne. Ben sana dedim ya hani onlar canlı dedim, de- demiştim sana değil mi?
Hı.
Heh. Şu saksıyı da bir yüz bin defa söyledim. Şu tarafa, şu tarafa al. Saksıları koyma bu tarafa.
Otur otur.
Düşür. Tamam, otururum ben. Kalabalığız böyle. Gelinimiz her zamanki gibi yine yemeğin başında. Burada makarnayı yapmıştım ben zaten. Şurada da tatlımız da var. Şimdi yemek yiyeceğiz.